Bugün yine Brawl Stars oynayacağız. Sizlere güzel bir video çıkarmaya çalışıyorum. Bu arada kanala abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Sizin gibi arkadaşların desteğine ihtiyacım var.
Hashtag haters.
Evet.
Breathe again.
Oradan bir kaş göz gösterdi. Colt oradan bizi yokluyor. Bakalım ne olacak. Bizimkiler de bekliyor orada. Evet, güzel bir sarmalı aldık oradan. Çok iyi. Yakalayamadık. Olsun. Biriniz topu alın abi bari. Hadi bakalım. Tamam, sen öldün zaten. Mevzu öldün zaten de o ayrı bir şey. Hadi bakalım.
Time for a detox.
Sen ne yapıyorsun abi? Topun orada ne işi var? Güzel. Evet. Çok iyi. Ben topu getireceğim. Sen o adamı öldür. Şimdi şuradan ara pası çıkaracağım ben şuna. Hadi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ah, yapma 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 yapma. Hadi be. Olmadı. Bakalım.
I'm so overpowered.
Çok iyi kurtardık orada.
Look at me.
Çok iyi kurtardık. Güzel. Hadi patla orada. Ben seni orada haklayacağım abi. Çok iyi. Atarsın onu. Evet, işte bu. Zar zor aldığımız bir maç daha.
I'm so gonna win everything.
Şimdi biraz açılacağız. Bekleyeceğiz abi. Yaklaşmalarını bekleyeceğiz. Şu kadın tehlikeli. Bu buradan gelecek. Evet, gördüğünüz gibi kendini çok zeki zannediyor vatandaş. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Try my new perfume. I'm like feeling so attacked right now.
Yalnız kadın kötü vurdu. Hadi bakalım. İşte bu. Maçı bitirdik.
Look at me. Not from that angle.
Evet. Şimdi farklı bir karakter alacağız.
Everything.
Ne alsak ne alsak. Biz alalım Bo'yu. Bo iyidir abi. Bununla biraz savaşalım. Elimizden geleni yapalım bakalım neler yapabileceğiz. Evet. Şimdi şuradan bir saldıralım abi, az bir şey. Güzel. Şimdi o sağdan onu atacak. Mevzu bahis orada hemen gol atmak. Güzel, güzel. Güzel. Abi hemen adamlara atma. Hadi bakalım.
Çok iyi. Boksör iyi savaşıyor yalnız. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Benim orada onu geçip atmam lazım. İşte bu. O orada ona takıldı. Biz oradan golümüzü attık. Maçı aynı zamanda iyi izlemeniz gerekiyor. Bu tarz durumları kaçırmamak lazım. Bakın gördüğünüz gibi. Evet. Hadi bakalım. Çok iyi. Güzel. Maçı burada sonlandırmış olduk. Temiz bir maç geçti. Arkadaşlar bir pes etti sonradan. Olsun. Elimizden geleni yapıyoruz. Bir maç daha yapar mıyız diyor. Yaparız tabii. Niye yapmayalım? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sizin desteklerinizi bekliyorum. Elimden geldiğince sizlere güzel bir oyun çıkarmaya çalışıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Evet. Sen ne yapıyorsun orada? Bak o bizi taramaya çalışıyor. Bak o. İyi güzel onu vurduk orada. Şimdi gördüğünüz gibi oradan sarkma yapacak. Haydi be. Güzel. Şimdi bunları biraz oyalayacağız. Gezdireceğiz böyle topu. Güzel güzel güzel. Al dostum. Güzel. İşte bu. Golümüzü attık aslında. Takım gibi oynadık. Takım gibi oynarsanız her türlü kazanırsınız. Hadi be. Şimdi bu. Evet, beni hedef aldılar. Gördüğünüz gibi. Boksörün orada biraz çabalaması lazım. Güzel. Ölmezsen çok iyi olur. Hadi bakalım. Arkadaşım seni haklayacağım ben şimdi. Şimdi şöyle yapacağım. Hadi bakalım. Güzel. Hadi gelin bu tarafa doğru. Şimdi şu vatandaşı vuracağım. Hazır orada boş. Şöyle yapalım. Hadi bakalım. Aa, bak bu olmadı. Bu olmadı. Fena yakalandık. Yakalayamadık. Güzel, orada topu bıraktı. Güzel. Orada çok iyi oldu. Topu bıraktı. Aha, hadi hadi hadi. Hadi güzel. Güzel sıyrıldık. Evet çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Şöyle atacağım. Güzel. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ah be, son anda. Son anda. İyi, onun donması iyi oldu ama. Abi girme içeri, girdi ya. Ulan düz giderken nasıl girdin içeri Allah'ını seversen ya. Hayret bir şey ya. Şimdi şu vatandaşı öldürmemiz lazım. Çünkü bütün planlarımızı bozan o. İyi savaşçı. Fabian diyor. İsmi Fabian. Onu haklarsak zaten diğerinin interneti mi gitti? Ne oldu? Arada bir gidip geliyor öyle işte. Güzel. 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 Hadi gel bakayım.
Hadi gel bakalım sen. Abi ben adama ateş ediyorum. Ona değil yalnız. Abi vur onu, vur onu, vur onu. Boksör ne yapıyorsun orada boksör? Boksör sapıttı boksör. Hadi bakalım. İşte böyle golü yeriz. Böyle arkadaşlarla oynamayacağım işte. Ben ikinci kez oynamıyorum normalde. Ama oynadık. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.